Play to Earn'den herkese merhaba. Önceki videolarımızda iki videoda aşama aşama neler yapmamız gerektiğini sizlere anlatmıştık. Şimdi ise artık oyun oynama vakti. Yanımızda sevgili Oğuzhan Ay var. Oğuzhan hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Dediğim gibi anlattık, ifade ettik.
Hı hı.
Daha ziyade zaten sorusu olanlar varsa da yine sana özellikle sorabilir.
Hı hı.
Ancak bugün itibariyle artık oyuna başlıyoruz değil mi?
Evet, başlayacağız.
Hadi başlıyoruz.
Bugün e, bütün süreçleri aslında oyuna giriş süreçlerini göstereceğiz.
Çok güzel.
E, bu süreçte tabii biz e, Aavegotchi diye bir oyunla başlayacağız.
Tamam.
Burada bunu seçtik.
iki yüz yetmiş üçüncü oyunumuz.
Sıralamada öyleymiş.
Şu an evet.
Şimdi bu oyunu seçmemizin asıl nedeni şu. E, burada bütün o ilk iki videoda bahsettiğimiz her şeyi gösterebileceğiz.
Peki.
Tabii oyundan çok büyük beklentileri olmaması lazım izleyenlerin.
Ha.
Çünkü dediğim gibi daha kaliteli oyunları ilerleyen videolarda zaten göstereceğiz.
Tamam.
Burada tabii bu ilk e, sektördeki ilk oyunlardan diyebiliriz.
İlk başlayan oyunlardan bir tanesi mi bu?
Popülerliği ilk zamanlarda çok yüksekti.
Çok güzel. Nereden nereye gitmişiz aslında bir yandan da görmüş olacağız.
Onu da hem göstereceğiz hem de burada bütün sistemi de anlatabileceğiz bu oyun vasıtasıyla.
Enfes.
Şimdi bu oyun Polygon ağında e, oluşturulmuş bir oyun, geliştirilmiş bir oyun. O yüzden bizim MetaMask cüzdanımıza Polygon ağını eklememiz gerekiyor.
Tamam. Peki.
Şimdi biz zaten daha önceden eklemiştik ama nasıl eklendiğini bir kere daha gösterelim.
Evet, sen yapıyorsun, açıyorsun bilgisayarımı, yapıyorsun bir şeyler sürekli.
Aynen şöyle bu ağdan da hatta şunların bağlantısını da keselim. Bu arada burada MetaMask'ta bağ, e, bağlandığınız sitelere, yani MetaMask cüzdanınızı bağladığınız sitelere bu şekilde e, bağlantıyı kes diyerek çıkabilirsiniz.
Tamam.
Şimdi Polygon ağını siliyorum ben.
Hı hı.
Şu an ana ağdayız, Ethereum ağındayız.
Evet.
E, şimdi Polygon ağını eklemek için <clears throat> buradan ağ ekle kısmına geliyoruz MetaMask cüzdanımızdan. Daha sonra aynen oyun Polygon ağında geliştirildiği için e, bunu yapıyoruz.
Oyun Polygon'da olduğu için şu anda onu yapıyoruz. Tamam. Hı hı.
Polygon ağına eklememiz gerekiyor. Şimdi burada hazır zaten ağlar mevcut. Polygon ağı da burada.
Evet.
E, ama örnek veriyorum, burada hazır ağlarda mevcut olmayan bir ağ üzerinde inşa edildiyse oyun, e, buradan manuel olarak ekle diyerek manuel eklemeniz gerekiyor.
Çok güzel.
Biz şimdi Polygon ağını burada ekledik. E, burada tekrar ekledikten sonra ağ geçilsin mi diye soruyor.
Geçilsin.
Geçtiğimiz anda da karşımıza geliyor. Biz tabii daha öncesinde e, Matic'lerimizi göndermiştik.
Hı hı.
Polygon Matic Coin'i token'ını kullanan bir ağ. E, Matic'lerimizi daha önce göndermiştik. O yüzden burada şu an Matic'lerimiz duruyor.
Tamam.
Şimdi oyuna geçelim.
Peki.
Polygon ağımızı ekledik.
Tamam.
Oyuna geldik abi buradan.
Normal browser, web browser üzerinden açılıyor bu oyun. Kurmamızı gerektirmiyor.
Aynen ve hiç aynen öyle. Çok basit bir şekilde e, girip oynayabileceğimiz bir oyun.
Peki.
Tabii insanlar bunu oynamaktan ziyade para kazanmak için aslında kullanıyorlardı.
Evet, evet. Ama işte oynarken de kazanacağız. Yani eğlenirken kazanıyoruz aslında bir nevi.
Aynen. Şimdi MetaMask cüzdanımızı burada e, az önce Enter App dedikten sonra bize bağlam, bağlantı için izin istiyor.
Tamam.
E, bağla diyoruz.
Bağlayalım.
Aavegotchi'yi şu an MetaMask cüzdanımıza bağladık. Şimdi bizim burada G S T token'ımız var sekiz nokta yirmi beş.
Peki.
Ee, biz bunu daha önce gönderdiğimiz için var şu anda.
Evet, sen sen yaptım işte. Evet, normalde yapılması gereken şey buraya oyun G H S T token'ı olduğu için mi?
Aynen. Aktarmamız gerekiyor. Matic'lerimizi G S T'ye dönüştürüp oyuna aktarmamız gerekiyor.
Onu da bir gösterelim mi hızlıca?
Onu da gösterelim. Şimdi bağladık Polygon ağımızı. Biz de burada normalde sıfır yazması gerekiyordu.
Hı hı.
E, Get Stake diyoruz. Ben QuickSwap'i kullanıyorum.
Peki.
QuickSwap'e tıkladıktan sonra burada farklı bu arada şeyler de var. Onları da gösterelim.
Hı hı.
Farklı farklı Uniswap de var.
Alternatifler yapmışlar ama sen bunu kullanıyorsun.
Aynen, alternatifler var. Şimdi QuickSwap'e girdik.
QuickSwap seviyorsun. Girdik.
Burada da yine cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Çünkü cüzdanımızdaki Matic'leri G S T'ye dönüştüreceğiz.
Tamam.
Cüzdanımızı görmesi için konu, e, Connect Wallet diyoruz.
Connect diyoruz. Bağla, cüzdanımızı bağla diyoruz.
Aynen, söyleyemedim. Niye söyleyemedim? MetaMask kullanıyoruz.
Hı hı.
Onay isteyecek. Onaylarımızı veriyoruz ve bağlantıyı sağladık. Şimdi bak abi, burada balansımız sıfır gözüküyor ya.
Evet.
Şimdi o değişecek. Bak mesela burada sekiz nokta yirmi beş, e, oyundaki balansımız geldi.
Doğru.
Şimdi buradan Matic'i seçeceğiz. Matic'lerimiz var. Bak o da sıfır nokta sekiz yüz yirmi iki olarak gözüküyor.
Evet, MetaMask cüzdanımızdaki
Bakalım. Aynen. Bir deneyelim hatta. Bizde ne kadar var ki?
sıfır nokta sekizlik bir şeyimiz var.
Belki bu kadarlık bir miktar dönüştürebilmeyiz.
Göndermez diye düşünüyorum ben ama
Aynen. yetmiş desek ne olur?
Numlock'um kapalı olabilir.
Aynen.
Ha, yetmiş yedi, tamam gördü. sıfır yetmiş yedi yaptı.
Ha, mesela swap dediğimiz zaman şimdi sıfır nokta yetmiş yedi yapmış yedi yapalım. Tamam. Şimdi güzel.
Evet.
Swapleyelim abi. Bakalım olacak mı?
Yapalım.
Confirm swap diyoruz. Burada bir, bir, bir süre bekliyoruz. Bizden yine ona istiyor.
Hı hı. Yine MetaMask'ı otomatik olarak açtı zaten.
Aynen.
Böyle bir şey oluyor arkadaşlar, haberin var mı dedi.
Aynen. Onayla diyoruz.
Biz de onayladık.
Şimdi bekliyoruz burada. Bir yeşil tik çıkacak burada.
He.
Aynen.
Burada bir otomatik bir onay bekliyoruz. Sevgili Oğuzhan'ın dediği gibi biz... Aa, bu arada geldi.
Hı, onayladı. Güzel.
Onaylandı. Aa, güzel.
Ve geldi. Bakalım geçmiş mi abi?
Ve geldi. Aa, güzel.
Kontrol edelim.
Yaklaşık on on beş saniyelik bir süre içerisinde.
Geçmiş. sekiz nokta seksen yedi olmuş.
Çok güzel.
Şimdi eee, insanlar şeyi merak ediyorlar işte, ya tamam ben şimdi bu parayı oyuna geçirdim.
Evet.
Peki işte oyundan para da kazandım.
Evet.
Peki ben bu parayı diyor nasıl MetaMask cüzdanıma tekrar aktaracağım? Aynı şekilde, yani aynı şekilde burada Matic'i G S T'ye çevirip yani tam tersini yapıp direkt MetaMask cüzdanına swapleyerek geçirebiliyorsunuz.
Evet, doğru. Ha. Anladım. Şahane.
Bu kadar da basit bir olay aslında. Şimdi <clears throat> parayı geçirdik. Güzel. Şimdi biz bir Gotchi kiralamamız gerekiyor. Yani bu oyundaki bir karakter aslında oyunu oynayabilmemiz için.
Peki.
Şimdi bu, e, bir satın almak için bir bakalım fiyatlarına. Mesela en düşükten en yükseğe sıra-, sıralayalım.
Lütfen. Fazla para vermezsek sevinirim.
Evet, iki yüz doksan G S T. Abi şu an G S T, bir G S T aşağı yukarı, e, bir U S D T.
Yapma ya.
Aynen.
Ya ben şimdi şuradaki egoisti almak için iki yüz doksan dolar mı vereceğim?
Tekabül ediyor. Aynen.
Vermem.
Vermezsin değil mi?
Zırnık koklatmam bunu.
<laughs> Ben de vermem. Şimdi bu satın alma kısmı. Direkt satın aldığımızda bu bize ait oluyor.
Bir de en düşüğü iki yüz doksan dolar mı şu an yani bunun?
Evet, şu an öyle.
Wow.
<laughs> Şimdi buradan biz tabii bu kadar e, maliyetli bir şeyi e, cebimizden çıkarıp vermeyeceğiz.
Müthişmiş. Vermem.
O yüzden gideceğiz, buradan kiralama kısmına geleceğiz. Tekrar göstereyim. Burada aynen Gochi Lending.
Ha, kiralaması da var.
Dedim ya işte bu oyunun aslında en güzel yanı şu an bu yani. Her şeyi, bütün sistemleri gösterebiliyoruz.
Genel itibariyle oyunlarda böyle bir husus var mı?
Ya şöyle işte değişiyor oyunlar. Mesela kripto parayla direkt oynanabilen oyunlar var.
Ha.
Hani direkt hiç böyle uğraşmadan N F T ile falan direkt giriyorsun.
Ha.
Belli miktar parayla oynayabiliyorsun.
Anladım. Vay canına, N F T'lerin önemini burada da altını çizmiş oluyoruz.
Aynen. Ama <clears throat> aynen. Burada bu oyunda her şeyi gösterebildiğimiz için bu güzel bir şey oldu. Yani o, o yüzden bu oyunu seçtik.
Pekala.
Şimdi burada kiralama kısmında abi bak dört saatlik kiralamaya sıfır nokta bir G S T demiş.
Hah. Olur. Olur, tamam.
Burada demiş ki yüzde yirmi owner, yüzde altmış beş borrower demiş.
Tamam.
Yani yüzde yirmisini kazancının diyor, yüzde yirmisini ben alırım diyor. N F T'yi kiralayan kişi.
Aa. İyi tezgah.
Şimdi satın almış olsaydık biz de kiraya verebilirdik bu arada.
<laughs> Aa, güzel.
Yani bu şekilde de bir pasif gelir kısmı.
Daha sonraki videolarda şöyle bir, bir iki tane diesel mizzle bir şeyler yapamıyor muyuz Oğuzhan?
Yani <laughs> abi sonraki videolarda biz şey yaparız.
Yapalım. Sokamıyor muyuz? Ba bakalım. Başka oyunlara, başka oyunlara.
Farklı oyunlara bakarız aynen.
Bu ilgimi çekti.
Ya işte güzel. İlk zamanlarda çok popüler, güzel de kazandırıyordu. Şimdi biz bir tane kiralayalım abi. Sen seç, biz kiralayalım onu.
Ya en ucuzunu kirala lütfen.
<laughs> Peki.
No, Nomi Şef, Nomi Şef vardı aşağıda.
Bu arada bedavaya da kiralayabiliyoruz. Nasıl oluyor da? Biraz zor ama hiç para istemeyenler var mesela kiralarken. Çünkü niye sadece komisyonunu alsam yeter kafasında.
Aa, güzel.
Hani ücretsiz olarak kiraya koyanlar da var.
Canım insan ya. İşte bize böyle insanlar lazım.
Şimdi biz şunu bir kiralayalım mesela.
Diesel'ı al bakalım.
Aynen girdik.
E, ilk o çıktı madem.
Buradan browse dedik. Bizden izin isteyecek.
Güzel sesler. Tam böyle M S DOS oyunları gibi.
Onayla dedik.
M S DOS oyunu nedir dediğinizi duyar gibiyim tabii. Ah ah.
Ya çok basit bir oyun ya. Çok, şu an çok kaliteli. Bu arada kiraladık. Evet.
Şu an Gochi'miz mi var bizim? dört saatlik.
Var abi. Şimdi bakacağız. Bakalım gelmiş mi Gochi'miz? My Aavegotchi dediğimizde gelmiş.
Aa, Diesel.
Aynen.
Canım Diesel. Bak nasıl gülüyor, bak bana gülüyor. Tamam.
Şimdi <clears throat> abi artık oyuna girebiliriz.
Güzel. Hadi bakalım.
Şimdi bu oyunu artık <laughs> oynayan çok az insan var.
Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Muhtemelen kimseyle karşılaşmayacağız ama bu oyun ilk çıktığında yani haritada adım atacak yer yoktu.
Hadi canım.
Bilgisayarım kasıyordu benim.
Aa.
Çok enteresan bir şekilde.
Aa.
Ha, şu anda bakarız bakalım online kaç kişi var.
Bakalım var mı?
Bu arada paramız da azaldı.
Evet. Olsun olsun. Olsun en azından.
Şimdi.
İzleyicilerimize feda olsun.
<laughs> Şimdi abi buradan
Yeter ki izleyicilerimiz Play to Earn'de en az maliyetle en fazla kazançları yakalayabilsinler.
tekrar bizden onay istiyor.
Tamam.
Bağla dedik ve geldi.
Bağlayalım. Şu anda Diesel'ımız sağda gözüküyor.
Diesel'ı seçeceğiz. Seçtik Diesel'ı, geldi.
Diesel'ın enerjisi yirmi üçmüş. Agresyonu iki. Çok kızgın değil.
Buradan
Tabii her N F T'nin de bir özelliği var demek ki bu.
Hı hı. Ya şöyle aynen buradaki karakterleri abi hemen anlatacağım.
Biz ne yapacağız? Dövüşeceğiz mi bu arada? Ne yapacağız? Savaş mı yapacağız?
Hemen anlatacağım. Ee, şu onayı da verelim.
İmzamızı atıyoruz.
İmzamızı attık. Diesel artık bir yavaştan server'a girsin.
Aa gidiyor.
Şimdi bizim buradaki olayımız aslında savaş mavaş yok abi.
Yok, ne yapacağız burada?
<laughs> Şimdi burada W A S D veya yön tuşlarıyla e, oyunun e, haritasında belli süre aralıklarla böyle ganimetler çıkıyor. Bu ganimetlerin de her biri bir tane token temsil ediyor. Mesela şurada dört tane bak abi şey var.
Aha, müzikle falan geldi.
Ganimet şey var bunda.
Evet.
Bunların <clears throat> her biri bir tane token temsil ediyor.
Ben başlıyorum. Ay aslanım diz. Bak bak nasıl gidiyor. Biraz şunun sesini kısayım, çok açık.
Hı hı.
Dın dın dın. Ama güzel müzik. Güzel melodi. Evet.
Ya oyun bundan ibaret aslında. Ee, dediğim gibi
Ya yürüyorum şu an. Başladım ben yürümeye.
bu kadar abi. Oyun bundan ibaret.
Bu kadar mı?
Bu oyun bundan ibaret.
Şaka yapıyorsun.
Aynen öyle. Bu dört tane sağ, sağda gördüğümüz dört tane e, şey bize nasıl diyeyim? Her biri bir token'ı ifade ediyor ve belli süre aralıklarla oyunda haritaya düşüyor. Tabii oyunun e, ilk çıktığındaki oynanış sistemiyle şu anki aynı değil.
Ha onu...
Biraz farklı gördüm ben.
Evet.
Muhtemelen biz şu an e, kazanç sağlanan haritada değilizdir diye tahmin ediyorum. Herhangi bir portala girmiş olabiliriz.
Şu anda benim amacım yani gezip gezip şu sağ tarafta gözüken sembollerden bulup
E, Bulmak aynen belli aralıklarla düşüyordu.
para toplamak.
Aynen. Yani şu an günlük oyunun online sayısı ortalama bir otuz kırk falandır diye tahmin ediyorum.
Şu an mesela online olan arkadaşları görebiliyor muyuz?
Ya şu an göremiyorum. Ha bak şurada bir tane var sanırım abi.
Bir pasaja geldim galiba.
Şu sol taraftaki galiba
Aa, birisini buldum. Hey arkadaş. Dur bakayım, şu scroll'a mı scroll'a şey oluyor mu?
ya hiçbir şey yapamazsın abi.
Aa büyüdü.
Sadece şey e, gülebilirsin falan yani o tarz şeyler.
Dur. Aa öyle mi? Bakayım neye basayım?
Simgeler koyabilirsin.
R'ye basayım. T.
Heh.
Aha F yaptım. Aa güldüm. <laughs> Moek Poek. Sevgili Moek Poek. Biz de buradayız. Bizi duyuyorsan şu anda ses ver. Alt tarafta yorumlarda buluşalım. <laughs>
Ya oyun dediğim gibi abi ilk çıktığında çok popülerdi. Çok güzel kazançlar sağlayan insanlar vardı. Sadece kiralama sisteminden bile pasif gelir elde eden çok fazla insan vardı.
Vay canına.
Şu anda tabii popülerliği öldü. Piyasa şartlarından dolayı oyunun da artık zamanla e, daha gelişmiş, daha iyi kaliteli oyunlar çıkmaya başladığı için artık zamanla popülerliği gitmeye başladı. Kazançlar da düştüğü için tabii aslında en büyük etken de bu.
Yani gerçekten aslında bir oyun sektöründeki akış gibi. Örnek veriyorum, G T A bir çıktığı anda bu, bu tarz grafikleri vardı neredeyse.
Hı hı. Hı.
Ve haliyle şu anda G T A biri kimse oynamıyor. Ne oldu? Çünkü G T A Vice City var farz misal.
Tabii ya şimdi aslında şöyle biz zaten oyun teknolojisi çok gelişmiş. İnanılmaz oyun motorları var. Direkt buraya oyun motorlarıyla oyunlar da oluşturabilirlerdi ama insanlar maliyetten kaçmak için aslında böyle basit oyunlarla biraz daha deneyimlemek istediler süreci.
Hı hı.
Güzel de ilerledi. Şu an çok kaliteli oyunlar da var dediğim gibi. G T A beş klasmanında işte Unreal Engine motorlarını kullanan oyunlar var. Çok daha iyi. Onları da göstereceğiz, oynayacağız mutlaka. Burada tabii para kazanmak ya büyük bir etken.
Mutluluk duyarız.
İnsanlar e, pasif gelir elde etmek istiyorlar ama yani sektörün ilerleyen süreçlerinde tabii para kazanmak ilk zamanlarındaki kadar kolay olmayacaktır muhtemelen. Yani
Ben bu arada gezinmeye devam ediyorum.
diye düşünüyorum.
Bir şeyler çıkar mı diye bakıyorum ama böyle enteresan şişeler mişeler bir şeyler görüyorum.
Şimdi ben o zaman böyle kısaca bir özetleyeyim neler yaptığımızı sen oynarken.
Lütfen, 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 harika. Ben oynamaya devam ediyorum. Sen de izleyicilerimiz için bir kez daha, şu anda belki yeni açanlar veya ileri saranlar vardır.
Şimdi hı hı.
Şu ana kadar neler yaptık, neler oldu, neler bitti.
Şimdi öncelikle zaten önceki videoda MetaMask cüzdanımızı oluşturmuştuk. Ee, bu videoda da oyunumuzu seçtik. Bu oyunu seçmemizin amacı aslında dediğim gibi bu oyunda her şeyi gösterebilmemiz. Yani N F T kiralamasından satın alımına işte e, yani bir oyunun blockchain üzerindeki bir oyunu oynamak için gerekli olan hemen hemen her şeyi gösterebildiğimiz için bu oyunu tercih ettik. Ee, dediğim gibi öncesinde MetaMask cüzdanımızı oluşturduk. Oyunu seçtik. Oyunun hangi ağda olduğunu gördük. Polygon ağında geliştirilmiş bir oyundu. Polygon ağını MetaMask cüzdanımıza ekledik ve e, ekledikten sonra e, oraya atlamışız bak bu arada şeyini fark ettim. Ekledikten sonra arkadaşlar borsadan veya işte kullandığınız artık neyse türevi bir cüzdandan veya MetaMask cüzdanına Matic göndermeniz gerekiyor.
E tabi yani MetaMask üzerinden nihayetinde aktarım yapmamız lazım. Hı hı.
Yani Polygon ağının e, token'ı Matic olduğu için Matic tokenlarınızı göndermeniz gerekiyor. Ağı MetaMask ağına ekledikten sonra Polygon'u e, Matic tokenlarını gönderiyorsunuz. Daha sonra da oyuna giriş yaparak e, ben QuickSwap üzerinden yaptım. E, siz bildiğiniz diğer e, swap borsalarından da yapabilirsiniz. Yani QuickSwap üzerinden direkt Matic'leri G S T'ye çevirdim ve bu otomatik olarak zaten oyuna entegre oldu. Onun için de ekstra bir şey yapmamız gerekmedi.
Hı hı.
İşin özeti bu. Basit aslında.
Ondan sonra, ondan sonrası da artık oyunla senin aranda kalıyor her şey.
Aynen. Aynen öyle. Ya,
Artık hangi tarz oyunu seviyorsa oyuncular, kimisi F P S sever, kimisi işte böyle ilerlemeli sever, kimisi arcade sever. Muhtemelen tüm oyun türlerinde oyunlar var neredeyse üç aşağı beş yukarı.
aynen öyle, aynen öyle. Yani çok çok ya oyun sektöründe gördüğünüz Web ikideki bütün oyunların aynı kalitede şu anki e, Web üçte de mevcut yani. Şu an Web üçte de var.
Veya her geçen gün daha da artacak ve veya.
Daha da artıyor, sayılar artıyor, e, kalite artıyor. Artık yavaş yavaş şeyleri de görmeye başladık. Bu ismini bildiğimiz e, Ubisoft olsun işte o türevi e, demirbaşları da görmeye başladık.
Ha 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 ha.
İleride daha da çok göreceğiz muhtemelen. Hatta şey ya bir haberde okumuştum galiba Assassin's Creed'in N F T ile alakalı bir şeyleri vardı.
Merak edenler ona da bir bakabilirler yani.
Bu arada tabii oyunun içerisinde başka böyle etkinlikler yapmışlar galiba. Ee, işte on iki saat sonrasında bitiyor Christmas Go to Challenge, Challenge iki falan diye.
Olabilir abi. Hı hı hı. Çok uzun zaman önce oynadım. İlk çıktığı zamanlarda oynadım oyunu. Bayağı bir değiştirmişler. Baktığım zaman.
Hmm.
Yani bu tarz efektler yoktu mesela, şu muhabbetler yoktu. Haritaya giriyorduk ve sadece bir şeyler <laughs> çok gelişmiş.
Oyunu ne geliştirmişler be. Oyunu ne geliştirmişler be Oğuzhan, görüyorsun değil mi yani?
<laughs> Çok gelişmiş abi. Durum böyle.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz Oğuzhan. Bundan sonraki oyunlarda da yine aynı şekilde zaten desteğini alacağım. Ee, hakeza şu anda bizi izleyip daha da merak ediyorum. Yahu ben şunu başaramadım, şurada bir aksaklık yaşadım, şu niye olmadı gibi durumlar yaşarsanız şayet sevgili Oğuzhan Er'e de alt tarafta senin de yine aynı şekilde linkini bırakalım. Twitter adresini. Twitter adresinden de sevgili Oğuzhan Er'e ulaşabilirsiniz efendim. Merakınızı oradan giderebilirsiniz. Ben Aavegotchi'de, Evgochi'de artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Ee, seyahate başladım. dört saatlik diesel'ımla birlikte geziniyorum. Ee, hala herhangi bir şey bulamadım.
Bu şey olabilir bu arada ya. Birisinin belki adası olabilir. Biz şu an birisinin bireysel bir adasında olabiliriz.
Öyle mi?
<laughs> Bu olabilir abi.
Acaba kimin adasındayız?
<laughs>
Adadaki mücadeleler nasıl son bulacak göreceğiz. Ben oynamaya devam ediyorum. Sizleri de Play to Earn dünyasında konuşmaya, oynamaya davet ediyoruz efendim. Eğer öneriniz varsa ya şu oyunu oynasana diyeceğiniz herhangi bir oyun varsa bundan sonraki videolarda da yine sizinle buluşuruz. Benim gözüm oyunda, aklım sizde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.